Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Alfas hissesini değerlendireceğiz. Bakın Alfas'ta iki tane dip ve bir tane tepeden oluşan bu şekilde bir kanal görüntümüz vardı. Kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği son derece önemli direnç bölgesi olan kanal orta bandının direnç bölgesi olduğunu söylemiştik. Kanal orta bandına kadar fiyatlar geldi ve bu bölgeden direnç ile karşılaşmasıyla birlikte düşen bir trend oluşturmuştu ve bu düşen trendin kırılmasıyla birlikte 105 TL'lerde al fırsatı verdi ve bir yükseliş trendi oluşturmuştu arkadaşlar. Kanal orta bandımızın da üzerine çıkmasıyla birlikte 145 TL civarları bizim destek noktamız haline gelmişti ve o bölgelerde 4 saatlik mumlarda 12 saat civarında bir durma görüntüsü oluşsa da sonrasında altında kapanış yapmayla aslında sat pozisyonunu oluşturdu. Bakın bu mumda kırılım yapıyor. Yani 148 TL civarlarında kırılım yapıyor. Bugün ise sert bir yükseliş gördük. Bunun ne anlama geldiğini gelin birlikte anlamaya çalışalım. Bakın yukarıdan çizmiş olduğumuz düşen bir trendimiz var ve bu düşen trendimiz yukarı yönlü hafif aşılma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Ancak bizim neyimiz var arkadaşlar? Burada çizmiş olduğumuz kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta band direnç bölgemiz var. Bakın bu bölgede de iki kez test edildi. Kırılamamayla birlikte düşen bir trend oluşturdu. Burada da düşen bir trendimiz var. Hafif üzerinde kaldığımızı görüyoruz. Ancak kırılımın gerçekleşmesi için kanal orta bandının bu düşen trendten daha güçlü bir direnç bölgesi olduğunu daha önce biz bu bölgelerde bizzat test etmiştik ve yaşamıştık. Yarın için bizim direnç bölgemiz 153 TL civarından geçmektedir. Bir sonraki gün için ise 155 TL'den geçmektedir. Yani 153 ve 155 TL'ler yukarıda son derece önemli direnç bölgeleridir. Bu bölgelerin üzerine alfas atar ve kapanışlar yaparsa bizim beklentimiz kanal üst bandına doğru fiyatların hızlı bir şekilde gitmesi yönünde olacaktır. Ve biz buradaki hareketi kanal orta bandının kırıldığını ve bu bölgede retest edildiğini ve yukarı yönlü hareketliliğin başladığını konuşmaya başlayacağız. Ancak 153 ve 155 TL dirençleri son derece güçlü dirençlerdir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Buradaki yükselişin şurada oluşan 6 günlük düşüşün bir tepki yükselişi mi değil mi? Bunu yarın anlayacağız arkadaşlar. Eğer yarın bu 150 TL'lerin altında kalırsa, yani bugünkü kapanışın altında fiyatlama yaparsa bu yükselişin, bu 6 gündür olan düşüşün bir tepki yükselişi olduğunu söyleyeceğiz. Ancak bu 150 TL'lerin de üzerinde kalır ve 153'leri de aşabilirse O zaman diyeceğiz ki burada bir yükseliş trendi oluşmaya başlıyor. Bunları konuşmaya çalışacağız. Lütfen 153 ve 155 TL dirençlerine dikkat edin arkadaşlar. Üzerinde kapanış yapıp yapamadığına bakın. Bugünkü güçlü yükselişin burada 6 gündür olan düşüşün tepki yükselişi mi değil mi? İşte bu söylemiş olduğum direnç bölgelerinin yukarı yönlü aşılıp aşılamamasıyla anlaşılacaktır. Bunu da yarın anlayacağımızı düşünüyorum. Hemen yardımcı indikatörlerimize bakalım. Onlar bize ne söylüyor? EMA Ribbon indikatörümüz destek noktasının 131 TL'den geçtiğini söylüyor. Olası düşüş gelmesi halinde. Yani buradaki 153 TL direnç noktasının kanal orta bandının yukarı yönlü aşılamaması halinde bir düşüş gelirse 131 TL'nin bize destek olacağını söylemektedir. Ichimoku bulutlarımız bugün bakın kırılımla birlikte mavi destek noktasının altına düştüğümüzü görüyoruz ve bugün ise yukarı yönlü bunu retest ettiğimizi görüyoruz. Aslında Ichimoku bulutu bugünkü yükselişin güçlü olmasına rağmen bir fake yükseliş olabileceğini bize söylüyor. Bunu coin bulucu söylemiyor. Bunu yardımcı indikatör olan Ichimoku bulutları söylüyor arkadaşlar. Yarın ise direnç bölgesi, bu da 153 TL'den geçtiğini söylüyor. 153 TL'nin yukarı yönlü aşılmasıyla bir yükseliş trendi oluşturacaktır. 153 TL'nin altında kalması halinde fiyatların Ichimoku bulutuna göre baskılanması beklenebilir diyor arkadaşlar. RSI bantlarımıza bakalım. RSI bantlarımızda ise direnç bölgemizin 161 TL'den geçtiğini görmekteyiz. Destek noktamız 106 TL, çok altlarda kalmış. Direnç bölgemiz ise 161 TL. Olası sert yükselişlerde 161 TL'nin üzerinde kalmadıkça burada bir yükseliş trendi oluşmaz şeklinde bize yön bildiriyor. Aynı zamanda osilatörümüze bakalım. Al ve sat tavsiyeleri veren osilatörümüz hala sat pozisyonda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın bu bölgede sat vermiş. 7 Eylül tarihinden itibaren bugünkü güçlü yükselişe rağmen al vermediğini görüyoruz. Fiyatların hala sat pozisyonunda olduğunu, buradaki yükselişin fake yükseliş olma ihtimalinin osilatörümüze göre son derece yüksek olduğunu bize söylemektedir. Yarın her şey belli olacaktır. Fiyatların fake yükseliş yapıp yapmadığını yarın anlayacağız. Direnç bölgemiz 153 ve 155 TL'dir. Destek bölgelerimiz ise tekrardan 136 TL civarlarından geçmektedir. Onun da altında 124 TL'ler destek olarak karşımıza çıkıyor. Ana destek bölgemiz kırdığımız bu bölgedir arkadaşlar. O da 100 TL'lerden. Ben buralara kadar düşmesini işin açıkçası beklemem. Ancak bu düşen trendimiz yukarı yönlü aşılamazsa hala al pozisyonuna geçmiş olmayacaktır. Bu destek ve dirençlere göre hareket ederseniz maksimum kazancı hesaplarınızda görebilirsiniz. Şu an için karamsar bölgedeyiz. Düşecek veya yükselecek diyemeyiz arkadaşlar. Hala trendimizin altındayız. Dediğim gibi 153 TL'nin üzerinde kapanış yapıp yapamayacağına göre kararımızı vereceğiz. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.